Merhabalar, hoş geldiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir pirinç falı açılımı yapacağım arkadaşlar. Niyetinizi tutun, odaklanın lütfen. Nazarımız, paralarımız, kim ışık tutacak? Size yapışan kişi, yüzüğümüz arkadaşlar, bereket ve size kötü yapan insan, kötü enerjiler yollayan, büyü yapan enerjiler yapan insan varsa bunların da kimler olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada böyle yakınızdan düşmeyen biri var. Böyle istemediğiniz, sevmediğiniz bir komşu olabilir, bir tanıdığınız olabilir ya da ilişki, eş olabilir. Ya da bir şeye böyle bağımlı kalmışsınız arkadaşlar. Bir türlü kurtulamadığınız, bırakamadığınız, vazgeçemediğiniz, at gözlüklerini takıp böyle bırakamadığınız bir kişi de olabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu kişinin sizden kaçtıkça siz bu kişiye fazlasıyla böyle bir yapışmış da olabilirsiniz arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrına olduğu için ben de bunu böyle sizlere yansıtmak istedim. Hadi bakalım. Niyetlerinize, dileklerinize tutun. Şöyle. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ödemeniz gereken durumlar var, sıkıntılarınız var. Çok fazlasıyla. Bunu da belirtmek istedim. Nazarınız haneden birinden almışsınız arkadaşlar ya da hane bireylerinden birinin bir nazarı var. Boğazınız düğüm düğüm, boynunuz o kadar incelmiş ki arkadaşlar. Fazlasıyla böyle bir tıkanmışlık var. Her şey böyle üst üste geliyor. Her şeyin böyle üst üstüne geldiği bir süreçtesiniz. Birilerinin yanında acaba böyle bir mahcup duruma mı düştünüz? Ya da böyle bir şeye gebe mi kaldınız? Borçlu mu kaldınız? Ya da onların sözleri altında ezildiniz mi? Ne oldu ki? Böyle bir boynunuz incelmiş bir mahcubiyet var. Hatta elinizde bir şey var. Elinizdeki bir şeyi de vermek istemiyorum artık. Bunu da alamazsınız der gibisiniz. Her şeyi aldınız. Her şeyi yaptınız fakat bunu da elimden alamazsınız der gibi bir savunmaya, bir atağa geçeceksiniz. Arkadaşlar burada bir türbe gibi, böyle cami gibi bir yer gözüküyor. Ya bir ibadet hane yeri ziyaret edeceksiniz ya türbe gibi olabilir, ya tırları ziyaret etme gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Duaların gücüne sığınacaksınız. Maneviyata, dininiz, inancınız ne olursa olsun önemli olan Rabbime dua etmek. Burada böyle bir kendinizi huzura çıkarmak, arındırma, kendinizi böyle bir vakit vereceksiniz arkadaşlar. Bir kişiye çok güvenmişsiniz ama o kişi size, o kişi böyle sizi yanıltmış. Bunu da belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir çevirelim.
İki tane anahtarlık bir işiniz var. Ya anahtar kapısıyla alakalı bir sıkıntı yaşayacaksınız ya da iki tane malın alım satımı, iki tane sıkıntı var arkadaşlar burada. Kilitli kapı, iki tane problem var. İki problemin de çözüleceğini, çünkü iki kapının anahtarı çok net çıkmış. Sadece açılmaya yakın böyle az kalmış. Bunun için de şöyle söyleyebilirim. Siz değerli izleyenlerim, ayın 20'sinden sonra daha bir aktif hale gelecek olaylar var. İnşallah böyle bu sancılı dönem olabilir. Anahtarla alakalı alım satım işleri. Belki emlakçılık yapıyorsunuz. Belki böyle bir evladınıza yaptığınız ya da diğer evladınıza yapamadığınız, bunun arasında böyle bir sıkıntı olabilir. Ben örnek veriyorum arkadaşlar. Siz kendinize uyanları lütfen alın derim. Şunu şöyle bir koyayım. Sanki böyle her şey kilitlenmiş, bir sıkıntı var önünüzde. Bir tık ileriyi atlayamamışsınız. İnşallah siz değerli izleyenlerin bir kapıyı beklerken iki kapı açılacak. Rabbim yardımcınız olacak siz değerli izleyenlerim her nerede varsa. Bir arkadaşlar kişi var. Böyle bir şeylerden haneye doğru yönelen birisi var. Hatta böyle bir bereketlenme, kısmetlenme durumu olabilir. İnşallah bir yerden gelecek bir nasibiniz var ama bu nasip sizi böyle bir kuş gibi uçuracak, böyle bir şeyler hafifleyecek, üzerinizden bir yük kalkacak arkadaşlar. Böyle sevinçten uçacak gibisiniz. Ben bunu bekliyordum zaten der gibisiniz. Bir nazarımız var burada arkadaşlar. Bir de böyle kurdele şeklini almış pirincimiz. Bir böyle kurdalede bir sıkıntı var. Ertelenen bir nişan, iş, söz veriyorlar, sizi almıyorlar ya da yerine getirmiyorlar mı? Ya da bir nişan söz var da böyle bir erteleme mi oldu? Ya da böyle bir evlilik vaadiyle gelip zamana bırakan mı oldu? İnşallah bu konuyla alakalı şöyle bir toplanıp kararlar verilecek. Ertelenen şeyler anlaşmayla çözülecek inşallah. Herkes mutlu olsun diliyorum arkadaşlar. Hanenizin yüzü çatlak oluşmuş arkadaşlar. Hanenizde bir hastalık, bir böyle sıkıntı var ise Rabbim böyle inşallah ferah çıkarır ama burada bir rahatsızlığın bir dönüş yapacağı, yani ilerleyen bir rahatsızlığın bir duraklama gibi düşünün. Rabbim şifa versin, bunu gösteriyor. İnşallah birdenbire belki yeni bir doktor, yeni bir hastaneye gideceksiniz. Böyle bir şifanızı arayacaksınız. Eğer bir rahatsızlıkla uğraşan var ise isminde Z, T, S, E bu harflerde olan bir kişinin 2 gün, 2 hafta, 2 ay çok büyük bir müjdeli haberi var. Siz değerli izleyenlerim Z, T, S, E harfleri.
Bakıyorum şöyle. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Devlet kapısında olan işim halloldu. Ben yolcuyum diyorsunuz. Nerelere gidiyorsunuz? Yurt dışı işiniz mi var? Ya da böyle bir memuriyet oldu da başka bir şehre mi tayininiz oldu da gidiyorsunuz? Burada bir gidiş var. Devletle alakalı bir konunuzun olup belki sınava gireceksiniz. Bir üniversiteyi kazanıp, bu da bir devlet işi arkadaşlar. Belki bir liseyle bağlantılı olabilir, eğitim alakalı olabilir. Belki bir nikah durumu olabilir. İnşallah gittiğiniz yerde mutluluklara boğulursunuz arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Yalnız gönül olarak ayrıca şöyle şunu söyletmek istiyorum. Aşkla alakalı böyle biri söz vermiş, yan çizmiş ve o yan çizmeye de problem olmuş arkadaşlar. Bir e, Burada bir yükselme var arkadaşlar. Bakın bir şekilde böyle bir güçlenme, paranın üstüne de gelmiş mumumuz. Çok güzel bir şekilde bir aydınlanma, bir ferahlama sürecine gireceksiniz. Amin yazan diyen elleriniz dert görmesin. Şurada bir sandalyede oturan biri var. Bir masa başında oturan bir kişinin sandalyesinin kırılması işiyle alakalı bir problem yaşamasını gösteriyor. Ya işi bırakmak istiyorsunuz, var olan işi, ya da işinizden etmeye çalışan sizi kişileri, böyle birileri olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Rabbim herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Yalnız paranızın bu aralar bereketi yok sanırım. Aldığınız gibi gidiyor. Harcadığınız gibi gidiyor. Bakın hurma çekirdeğimiz de paranın üzerine direkt konmuş yani. Ama paramız da böyle pirince gömülmüştü. Sanırım böyle bu ara paranız geliyor. Geldiği gibi de gidiyor yani. Gözünüz parayı görüyor ama hiçbir bereketi yok gibi sanki. Yokuşa sürülen bir evlilik var arkadaşlar. Sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Yalnız hane içinde çok büyük bir nazarınız var. Falın başında da söyledim. İçinizde öyle çok şeyler yara yapmış ki, içinizde o kadar olaylar oturmuş ki çok böyle hani içiniz nefes alamıyor, sıkılıyor. Aynı böyle bir durum. İçinizde artık oturmuş sıkıntılarınız var. İyilik de yapsalar gözünüze görükmüyor. Artık siz benim nazarımda bittiniz der gibisiniz. Böyle bir durum yaşanıyor burada ve kendinizce bir Bir böyle bir duvar örme gibi, bir çizginizi belirlemek gibi. İnşallah böyle bir belirliyorsunuz. Fakat belirlerken de böyle vücudunuzun bir tarafı yok. Sizden bir şeyler gidiyor. Yuva mı yıkılıyor acaba düşünüyorum. Ya da çok güvendiğiniz bir dostluk, arkadaşlık mı bitiyor? Ya da böyle birlikteliğiniz mi bitiyor? Kendinizi nasıl diyeyim koruma altına alırken tek bacakta kalıyorsunuz. Yani etkileneceksiniz, belki sıkılacak, belki üzüleceksiniz ama bu yaptığınız tavır ve davranışın gördüğünüz gibi sizi dimdik gibi ayaktasınız arkadaşlar. Güzel bir hayata, yolculuğa çıkacaksınız bence. İçiniz kararmış olabilir. Belki önce bir şer olarak gördünüz fakat hayra yormak lazım bunu tabii ki. Burada alacağınız bir kararla birlikte tamam canınız acıyacak, sancılı olacak ama böyle dimdik bir şekilde ayakta durmayı başaracaksınız. Ne mutlu size arkadaşlar. Son kez bir daha çevireyim bakayım kaç dakikadayız? 10 dakikadayız. Çok sıcak arkadaşlar. İzmir çok sıcak. Sizi de çok fazla tutmak istemiyorum. Oh. Birilerine karşı bir mücadeleniz var ama böyle bir bakın küsen bir taraf var. Ama küsen taraflar birbirine haberi yok. Böyle bir tavrınızı koymuşsunuz ama fikrinizi de söylemeniz gerekiyor. Tamam böyle bir savaş halindesiniz ama burada bir fikrinizi de söylemek, beyan etmek durumundasınız. Çünkü bakın arada kalan bir eş olabilir ya da arada kalınan bir ilişki olabilir. Bakın burada durmuş. Bir kızdığınız kişiler sizin muhatabınız aslında onlar. Siz başka yanlış insanlara tavır koyuyorsunuz bence. Bu konuda biraz dikkatli olun. Ve burada bir paranın, bir malın, bir mirasın önünde bir sürü insanın tartışması, kardeşler, erkek erkeğe iki kızsınız. Belki dört kardeşsiniz gibi gibi düşünün arkadaşlar. Burada yaşlı bir adamın malını bölüşürken bir problem var arkadaşlar. Bir problem yaşanacağını gösteriyor. Çığlık atıyorsunuz. Ben sadece hakkımı istiyorum diyorsunuz. Belki duymuyorlar ama artık duyacaklar. Ve burada yaptığınız işte ne olursa olsun adınızı duyuracağınızı, ses getireceğinizi yaptığınız işlerle onu gösteriyor arkadaşlar. Eğitimci misiniz ya da böyle bir yıldızlar bir sürü Çocukları gösterir arkadaşlar. Burada böyle kardeşleri de temsil eder siz değerli izleyenlerim. Kardeşlere değer veriyorsunuz. Acaba gösterdiğiniz değer aynısını görüyor musunuz? O da tartışılır. Sürpriz bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Kendinizi nazardan koruyun. Bir 3-4 aya kadar kimseyin söylemeyin arkadaşlar. Şöyle bir bereketli bir döneme geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Keyif süreceksiniz. Ve burada kendi hükümetinizi kuracaksınız arkadaşlar. Yani kendi kurduğunuz düzenin başkanı olacaksınız. Belki çocuğunuz arkadaşlar sporla ilgileniyor. Belki böyle müzikle, resimle ilgileniyor. Ben sanki böyle bir piyano çalan, piyano eğitimi almak isteyen bir tarafta gördüm. Ama böyle bir tarafı da böyle süslenen, belki böyle bir süslenen kuaförlüğe de eğilim olabilir arkadaşlar. Belki sizin böyle bir yeteneğiniz var. Açığa çıkacak bu aralar. Sorumluluk sahibi bir insansınız. Şöyle bir bakarsak yeşilliği seviyorsunuz. Hayaliniz öyle bir yönde. Bir kişiyi kendinize ışık olarak görmüşsünüz. O kişiye çok fazla güvenmişsiniz. Bu kişi sizi böyle bir yarı yoldan bırakmış arkadaşlar. Bu tarafta da olursa, bu taraftaydı zaten. Biraz korkaklığı, örtlekliği de fazlasıyla var. 3 işin etkisinde kalıyor. Çocuklarınız var ise çocuklarınızın güçleneceği, bekarsa kardeşler olabilir. Burada çocuklarınızın güçlü bir yapıda olduğunu, güçleneceklerini, hata da yapsalar evlatlar bizim evladımız ve burada rakipleriniz var. Rakiplerini kendinize göre yorumlayın. Ticaret yapıyorsanız ticari rakipler olabilir. Belki bir iş yerindesiniz. Sizin yaptığınız işleri kendiniz yapıyor gibi havaya giren insanlar da olabilir. Bu arada böyle biraz sanki platonik olan, çalışan iş yerinde platonik olarak baktığınız ya da size bakan birisi var. Bunu da belirtmek istiyorum. Siz değerli izleyenlerim, böyle bir kendinizi savunmak zorunda da kalacaksınız. Ve böyle bir masayı da vurup böyle rakibinizin başında eziyor, büyüyor, çoğalıyorsunuz arkadaşlar. Güzel günler yakında sizinle olacak. Hoşça kalın canlarım.